اللهم انصر من نصر الدين واخذ من خذل المسلمين واكتب الصحة والسلامة علينا والمتاة والمسافرين والمقيمين في بلدك ورحمة من أمة محمد عليه أجمعين ربنا يعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا إله العالمين اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة. توفنا المسلمين وأهلنا الصالحين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم <applause> إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا selamun على المرسلين والحمد لله رب alamin. Size sözlerden okuduğumuz bu ayetlerde Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Dünyada yaşadıkları sürece Rabbimiz Allah deyip sonra dost soru olanlara ölüm anında yine melekler inerler de inerler. Ve onlara korkmayın, üzülmeyin. Rabbinizin sizlere vaat etmiş olduğu cennetle sevinin Ve yine biz dünyada da ahirette de sizin dostlarınızız. Cennette gönlünüzün arzuladığı, canımızın çektiği her şey Afur ve Rahim olan Rabbinizin bir olmak üzere sizin içindir derler. Allah'a çağıran, güzel amel işleyen ve ben diyenden daha güzel sözü kim vardır? İyilik ve kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir şekilde sav, böylelikle bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse samimi bir dostum vermiş. İşte bu güzel davranışlara ancak sabredenler eriştirilir. Yine bu güzelliklere büyük mükafatlı nasip olanlar eriştirilir. Sana şeytandan bir dürtü gelirse hemen Allah'a sığın. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla işten kemaliyle bilendir. Rabbimiz ayetleri ve gösterdiği nurlu yolunda cümlemizi ve neslinizi daim eylesin. Cümlemizi ve cümle geçmişlerimizi rahmetiyle affeylesin. Ümmeti Muhammed'in ıslahlarına şifa, etkilerine deva, borçlarına eda, maddi manevi sırtta bulunanlara beklenmedik, ümit olunmadık yerlerden hayırlı imkanlar ihsan eylesin. Bir cümle geçmişlerimizin ve aziz şehitlerimizin ruhları için Allah rızası El fatiha